Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101, 15 Ocak Perşembe günü, Piranha 8880 ambiyans ışık modelini 479 TL fiyatla ve peşin fiyatına 6 taksit seçeneğiyle satışa sunuyor. RGB LED aydınlatma, dış sese duyarlı çalışma modu ve uzaktan kumanda desteği sayesinde özellikle oyun odaları, TV arkası aydınlatmalar, masaüstü setuplar ve dekoratif kullanım için dikkat çekiyor. USB tak çalıştır özelliği sayesinde ek adaptöre ihtiyaç duymadan bilgisayar, powerbank veya TV üzerinden kolayca çalıştırılabiliyor. 190 cm kablo uzunluğu da kullanım esnekliği sağlıyor. İnternette Piranha 8880 ambiyans ışık için yer alan fiyatlara bakıldığında, ürünün genellikle 500-1650 TL aralığında satışta olduğu görülüyor. Bu nedenle A101'deki 479 TL fiyat, mevcut piyasa koşullarına göre daha uygun ve öne çıkan fiyatlardan biri olarak değerlendirilebilir. Gerçek kullanıcı yorumlarında ürünün renk geçişlerinin başarılı olduğu, özellikle müzikle senkron sese duyarlı modunun eğlenceli bulunduğu sıkça belirtiliyor. Kullanıcılar, fiyatına göre ışık gücünü ve kumanda tepkilerini yeterli bulurken, çok geniş alan aydınlatması bekleyenler için sınırlı kalabileceğini de ifade ediyor. Genel olarak Piranha 8880, uygun fiyatlı ve görsel ambiyans yaratmak isteyen kullanıcılar için fiyat performans odaklı bir ürün olarak öne çıkıyor.